Ve felasifetül Yunani ve cukiyetül hunudi ve beraimetuhum. Yunan filozofları diyor. İşte herhalde ne onun adı? Sokratlar, bilmiyorum o Sokrat da onlardan mıydı? İşte Aristo onlardan kesin. Eflatun onlardan. Şimdi bu adamlar sonra Hintlerde, Hindistan'da tabii eskiden beri böyle bu şeyler çok ileride. Şu anda bile bütün dünya bu konuda Hindistan'a gider. Yani acayip onların kendilerine göre tapınakları var. Sihlerin ayrı, işte efendim Hinduların ayrı. Böyle tütsüler, mütsüler, bir şeyler. Ne çeşitli işler yapıyorlar. Bunlar bazı kere halının üstünde oturuyor. Halı kalkıyor, altta götüren bir şey görünmüyor. Halının üstünde uçuyor gidiyor. Ama namaz yok, abdest yok. Adam da yani. Şimdi bu bize delil olmaz ki. Buna efendim açlık, susuzluk ve aşırı uykusuzluğun verdiği bazı şeyler var. Ne gibi? Yani bir insan çok aç susuz durup da devamlı ot yese, ot yese, ot yese rengi yeşillenir yani. Saman yese zarar. Devamlı. Anlatabiliyor muyum? Bir insan da böyle bir şeylere devam ede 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 kendisini oraya ne yapar? Odaklar. Bunun neticesinde onda bazı harikulade gibi, yani diğer insanlarda olmayan haller zuhur eder. Niye? Ya kardeşim, bu hak üzere olduğundan değil. Bu bunun ihtiyatından, alışkanlık haline getirdiği bazı şeyler senin dayanamayacağın işler de ondan. Yani çünkü adam bu zoru başarmış. Zoru başarmış ama cennete götüren bir şey başarmamış. Cehenneme götüren bir şey başarmış. Bu ne gibi? Adam, ben şimdi bir kalemi bile kıramıyorum ha şöyle vurunca. Veyahut da bir bastonu kıramıyorum. Adam 10 tane 20 tane mermeri üst üste koyuyor. Bir vuruyor, 30'u birden gidiyor. Ben de buna bakınca ne diyorum? Allah Allah. Harikulade abi. Az daha diyeceğim ki evliya olmuş. Çünkü neden? Yapamadığımı yapıyor. Ama neden? O adam öyle elini taşa vura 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 10 sene, 20 sene, 30 sene dersini alıyor, bilmem nesini yapıyor. Tamam mı? Onun eli ona göre, şeyi ona göre. Şimdi ben bunu yapamıyorum diye, o adam yapıyor diye, o adama Allah keramet verdiği anlamına gelmiyor. Allah Teala sebepler alemindeyiz. 2 kere 2 4 ediyor. Suğra Kübra'yı bulursan neticeye varıyorsun. Yani Allah Teala bütün hesapları buna göre. Yani sebeplere bağlamış. Anlatabiliyor muyum? Bu sebeplere bağladığı şeyler bu. Atletleri görüyorsun, koşuyorlar. Nasıl koşuyorlar? Ben onun zerresinde devrilirim. Öbürü biraz daha sporcu, öbürü biraz farklı. Fakat öyle bir koşan adam çıkıyor ki yani bütün dünya orada duruyor. Ama o adam onu ihtiyat haline getirene kadar kim bilir ne denemeler yapmış. Adama da bunun sırrı sorulduğu zaman o da demiyor ki ben anamdan doğma böyleydim. O da diyor ki ben şöyle, şöyle, şöyle acayip zorlamalar yaptım kendime.
Onun için burada da sebepler aleminde olduğumuza göre bazı insanlar az yemekle, az içmek, az konuşmak, az görüşmek, az uyumak, hatta hiç uyumamak, kendini böyle zorlaya, zorlaya, zorlaya cinlerin, minlerin tarafı, yani arka boyut, perde arkası, hani ahiret, cennet, cehennem olarak düşünmeyelim bunu. Fakat dünyada da cinlerle beraber yaşıyoruz. Efendim, görmediğimiz, gözümüzle görmediğimiz ama ortalıkta olan fiziksel olaylar var. Bunları her an için görmüyoruz. Bazı kere biri burada dururken bir ses işitiyor, aynı sesi yanındaki işitmiyor. Halbuki o da sağır değil. O zaman bazı insanlar bu gibi bazı usullere riayet ederek, kendilerini bu işte yorarak, efendim öyle bir kuş gibi oluyorlar ki diyelim, ve bu maneviyatlarının yüksekliğine, velilik derecelerine işaret etmiyor. Ama 2 kere 2 4 ediyor yani. Bunu bunu şunu yaparsan cinlerle görüşebiliyorsun. Zaten cinlerle görüşürken de mübarek evliya cinlerle görüşmüyorsun. Cinlerin sapıklarıyla görüşüyorsun. Cinlerin sapıklarıyla görüştüğün zaman da o da sana orada burada olan bazı şeyleri söylüyor. O çünkü görmüş. Orada hazır olmuş. Kayıp değil bu. Ona göre kayıp değil. Ama sen de şimdi o adama kalkıp gider dersen ki ya senin evine şu girmiş. Sonra da hakikaten onun girdiği çıkarsa bu adam evliya mı? Ya evliya alakası yok. Ama gayiptan, yani gayiptan derken senin görmediğin bir bilgiye sahip olmuş. Bu ne gibidir? Kamera koysan da aynı şey oluyor. Sonra kamerayı izliyorsun, bir de bakıyorsun kimin girdiğini görüyorsun. Ama kamera olmasaydı görmeyecektin. Yani bu bir sebebe tevessüldür. O sebep o noktada olduğu zaman, devreye girdiği zaman sende keşifler oluyor, haller oluyor, şunlar oluyor, bunlar oluyor. Ama bu senin hak olduğuna, doğru yolda olduğuna, ahirette cennetlik olduğuna delalet eder mi? Etmez. Çünkü burada fasıl nedir? Alameti farika nedir? Hakkı batıldan ayıran husus nedir? Şeriatın zahirine uyuyor musun? Uymuyor musun? Öbür türlü Yunan filozofları da, Hindistan'daki Cokiyeler de, Brahmanlar da, şurakâ'u fî tilkel umur. Onlar da bu işlerde ortaktırlar. Yani ne demek ortaktırlar? Halın üzerine oturuyor, halı kalkıyor gidiyor ya. Hani o eski bazı filmlerde oluyordurlar ya. Kaşını gözünü oynatıyorsun, pat. Gitti, uçtu. Bunlar oluyor. Yani Hindistan'dakilerde bu hünerler çok var. Hala da bu hünerler olanlar var, biliyor musun? Geçen bir tanesi ne yapıyordu? Yumurta mı çıkarıyordu? Ne yapıyordu ağzından? Öldü işte, ben bir sohbette anlatmışım onu. Girin internette görün. Ne? Yüz binler mi? Milyonlarca adam buna peygamber mi diyorlardı? İlah mı diyorlardı? Tapınıyorlardı.
Öldü de onu böyle koydular. İşte efendim koltuğa tuttular. Acayip etrafında dolanıyor bir şeyler bir şey. Ağzından yumurta çıkarıyormuş. Yani dedim ya ulan tavuk da kıçından çıkarıyor, o zaman ona mı tapacağız kardeşim sen? Adam ağzından yumurta çıkarıyor diyor. Şimdi şöyle bir şey var. Burada bir harikuladelik gözüktüğü zaman, harikuladeliği zuhur ettiği zaman hemen onu nereye hamlediyorlar? Bu Allah'ın mübarek kulu. Ya kardeşim, Allah mübarek kuluna da bazı harikuladelikler verir. Peygamber ise bunun adı mucizedir. Veli ise bunun adı keramettir. Ama bazen mübarek olmayan, sevmediği kullarına da bari harikuladelikler verir. Onun adı da istidraçtır. Harikuladelik gibi gözüken aslında azap ve bela.